Sistem deşifre oldu. Sadece bireysel ya da sadece tekil bir yolsuzluk hadisesi değil. Erdoğan'ın kurduğu çark ortaya çıkmıştı. Bu açıdan çok kritikti. Erdoğan da bunu bildiği için yargıya darbe yaptı, Türkiye'de darbe yaptı, hakimi savcıyı tutuklattı ve operasyonu engelledi. Bu aslında Türkiye'de anayasanın iptal edildiği, anayasanın askıya alındığı tarih demek. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç.
Mesut Yılmaz, İstanbul Emniyet İstihbarat Şube Müdürü Yardımcısı. Yolsuzluk soruşturmasının dosyasını ilk o açtı.
Rıza Zarrab'la ilgili her yerde elinde çantayla para gezdiren bir adam var. Bununla alakalı neden bakmıyorsunuz diye çeşitli ihbarlar geliyordu. Biz bunları toparladık. Hatta dinledik Rıza Zarrab'ı etrafını. Dinledikten ve toparladıktan sonra bunları bir resmi yazıya çevirdik ve Mali Şube'ye bununla alakalı bilgileri ilettik.
Polis şebekeyi, onlar da polisi takip ediyordu. Devreye İçişleri Bakanı Muammer Güler girdi.
Sonrasında Muammer Güler fotoğraflar gönderdi. Rıza Zarrab fotoğraflar çekmiş, beni takip ediyorlar diye. O takip ettikleri fotoğrafı bizim bizim şube müdürüne gönderiyor. Daire başkanı üzerinden.
Tamam mı bak?
O yani evlat acısı gibi bende duruyor. Söyleyeyim o kadar.
Ben anladım o işi. Sen merak etme, ben pezevenge onun, onun sana yaptır çektirdiğini ben onunla kat kat burnundan pit değil fitil getiririm o it oğlu it.
Hikayenin kırılma noktası da o günlerde yaşandı. İstihbarat dairesindeki memurlar gezi olayları bahane edilerek tayin edildi. Sadece bir isim yerinde kaldı. Hem de Başbakanın tasarrufuyla.
Siz bir mektup yazar mısınız Tayyip Erdoğan'a diye bana haber gönderdi. Ben de Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazdım. Dedim ki benim çocuğumun eğitim durumu var. Bir sene daha bekleyeyim, seneye gideyim. Ben bir mektupla çocuğumun durumunu anlatarak Tayyip Erdoğan üzerinden tayinimi durdurdum. Bu arada on yedi yirmi beş operasyonlarıyla alakalı mali şubede çalışmalar devam ediyor. Ben tayinim durunca Tayyip Erdoğan'dan dolayı bu bana bağlı olan, yani mali şubeye yazdığımız yazıyla ilgili kısım bana bağlı, bunu benden almadılar. Süreç benim üzerimden yürümeye devam etti.